Merhaba arkadaşlar. Adım adım egzersizlerde ilerliyoruz. Umarım egzersizler faydalı gelir ve parmaklarımız şu anda canavar gibi çalışıyor olarak düşünüyorum parmaklarınızın. Beşinci egzersizimizdeyiz. Egzersiz serimizin beşinci çalışmasını sergileyeceğiz bugün. Hemen bakıyoruz. Notalarımız, donanımımız si bemol, yani yine e, Kürdi olacak e, egzersizimiz si bemol e, basacağız. Si la si do ilk kümemiz, do yine dördüncü parmakla, re mi fa sol. Si la si do re mi fa sol. Topluyoruz ve birkaç defa bunu e, beraber de yapmış oluruz aynı zamanda videoyla. Si la si do re mi fa sol, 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 si la si do re mi fa sol. Şimdi geçiyorum egzersizimizin ikinci ölçüsüne. La si la sol. Fakat la si la sol ince sol'e atlattırıyor. Yani kalın sol değil. Burada oktavdan gelecek sol. La si la sol. Hemen diğer kümemize bakıyoruz. Fa mi re do. Fa mi re do. Do da dördüncü parmağımızla si es veya ikilik si olarak da düşünebilirsiniz. S'in yerine si'yi uzatabilirsiniz. Şimdi egzersizimiz üçüncü ve dördüncü egzersizlerimiz bölüm bölümdü hatırlarsanız. Beşinci egzersizimizde yine bölüm bölüm, yani birinci bölümü eserin başka bir yerinde, ikinci bölümü eserin başka bir yerinde kullanabilirsiniz. Egzersizlerimizi bölüm bölüm olmasının e, açıklamasını bu nedenle yapıyorum. Yani toplu bir şekilde karşınıza çıkmayabilir. Bölüm bölüm çıkacaktır genelde türkülerin içerisinde. Si la si do re mi fa sol la si la sol fa mi re do si es. Bu da bonası olmuş oldu. Şimdi hemen hem solfejiyle hem de icrasıyla beraber yapıyoruz. Si la si do re mi fa sol la si la sol fa mi re do si. Si la si do re mi fa sol la si la sol fa mi re do si. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümümüz la si la sol mi fa mi re. Ee, diğer ölçümüz mi fa sol fa mi re do si. Diğer ölçümüz de la es. İkinci bölümümüzün ilk kümesi. La si la sol. Sol boşta, ona dikkat ediyoruz. Gerçi bunları sık sık hatırlatıyorum ama e, belki sıkıcı olacaktır bu hatırlatmalar. Özellikle olayın başında olduğumuz için hatırlatıyorum. Zaten bunların altında da rakamlar yazıyor arkadaşlar. Onlara da dikkat edelim. Rakamlar neydi? Parmak numaralarıydı. La si la sol derken solün altında sıfır yazıyorsa mutlaka boştadır zaten.
La, si, la, sol, mi, fa, mi, re. La, si, la, sol, mi, fa, mi, re. İkinci ölçümüz mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Topluyorum egzersizimizi. La, si, la, sol, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. La, si, la, sol, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. La, si, la, sol, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Son la'yı kararsız alabilirsiniz. Bu egzersizimiz nerede karşımıza çıkacak? Böyle olur mu türküsünde. Evet, beşinci egzersizimizin de sonuna geldik. Türkünün içerisinde de icra etmek istedim. Video çok uzadı ama kusura bakmayın. Ee, diğer egzersizlerimizle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, türkülerle kalın dostlar.